Ne haber? Günaydın.
Günaydın.
Evet, bugün bitti zaten. 4-5 saatimiz var.
Bugün son. Bugün pazar. 13 Ağustos pazar günü. Saat 9'da uçağımız var. Saat 6'da bizi alacaklarmış. İşte 6 diyorlar da 6. Hep yarım saat rötarlı geliyorlar. Şimdi bizim otelin arkasında bir tane şey vardı. Kale. Buraya gel. Araba çarpacak. Değil mi kocam?
Evet. Kale var, kaleye gidiyoruz. O Ortahisar Kalesi de.
Kale varmış. Aynen.
Bir türlü gidemedik, nasip olmadı. Gitmeden önce bir uğrayalım dedik. Karım da zaten bugün yine her zamanki gibi çok güzel. Fıstık gibi. <laughs> Biraz etrafı gösterelim. Şöyle 0.5 alayım da geniş geniş alayım. Şöyle. Şu tarafa gideceğiz. Şu taraf tepeye çıkacağız. Bugün sadece bu var. Başka bir şey yok. Bir de uçağa gideceğiz. Havalimanında duracağız. Başka bir şey yok.
Bayağı otel var.
Burası full otel.
Aynen. Merkez değil mi burası?
Yok, merkez sol tarafta. Şu caminin olduğu taraf, şu caminin olduğu taraf merkez olarak geçiyor. Bakalım buraya çıkacağız.
Çok otantik ya.
Nasıl çıkacağız buradan bakalım, göreceğiz. Hadi gidelim ya. Ne kadar garip bir yer ya. Abi bir dakika. Nereden gideceğiz? Buradan yukarı doğru çıkacağız. Çok bayır ya. Belki orada bir şey yok. Karım burada. İçeriği gösterecek değilim. Yıkılmış gibi hepsi ya.
Bizi burada yer Veriyor.
Ya sana göre her şey var zaten. Karım hadi gel. Hı?
Sıcak sıcak.
Şu tepede dururuz, dinleniriz, hadi gel.
Bak.
He?
Burayı niye şu an böyle kapatmışlar?
Tadilat var çünkü. Abi çok sıcak ya burası. Heh, bayılacağız ya. Biraz gölgede dinleniyoruz şimdi. Dinlendikten sonra devam edeceğiz. Çok kötü. Elektrik şeyi kurmuşlar bakın. Görüyor musunuz? Bakın gider mider bir şeyler var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kilise çanı.
Çok yoruldum abi, uykum geliyor ya.
Benim de uykum geliyor.
Sus lan, ye. Karım oradan şey olsun.
Tarihi eserleri saksı yapmış. Buraya böyle koymuşlar. Şey için açık. Bak mesela şu ahşap mesela ne kadar değerli.
Ama İstanbul'dan şey getirmişler. İstanbul'dan tramvay getirmişler. Nereden gidiliyor? Kaleye girişi. Evet, gidiyoruz. Çok sıcak. Başımıza güneş geçti. Bu ne, mahzen varmış burada. Hadi. Resim çekmek bir TL. Kale girişi. Tadım. Şarap.
Gölgede durmamız lazım.
20 TL'ymiş.
Şey verelim.
Oh dolaş.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl geleceksin merak ediyorum şimdi. Video çekiyorsun da. Heh. Ama geldin lan, helal olsun sana.
Geldim.
Hadi çık bakalım.
Geldi aklıma.
Ben mi geçebilir miyim benden?
Bakalım.
Evet. Bunlar güvercinlik yuvaları. Hadi buradan şöyle geçelim. Kilolu bir insan. Oo, bu ne? Nasıl? Çok güzel.
Oha.
Nasıl çıkacağız buna? Senin yani şu tripoda.
Sallan onu ver. Dikkatli çık.
Tamam. Şöyle. Oğlum ne kadar dik. İyi misin?
Basma, önüne bakın artık.
Geldi mi gel.
Geldik mi? Dinlenelim. Dinlene dinlene çıkalım.
Buralara demir koymuşlar.
Yani çökmesin diye. Ne çukur gibi. Demir hesabı.
Daha var zaten çıkacağımız yer var.
Çökelek gibi kokuyor. Kokuyor. Gel otur.
Hadi biraz dinleyelim o zaman. Murat'ım. <laughs> Nereden ne buluyor ya?
Ne yapayım? Şuraya oturalım mı?
Ya çıkar çıkar gel ya.
Yok yok. Benim değilim biraz. Bekle.
Nasıl yiyeceksin ya?
Biraz oturacağım ben.
Ne otur. Çok güzel bir şey. Zaten bitmiş herhalde burası bu kadar.
Tamam.
Evet, orada biraz dinlendikten sonra gene çıkıyoruz. Şişko Mehmet olarak güneş gözlüğümü takmam lazım bir dakika. Ah, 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 çıktık. Evet, Ortahisar Kalesi. Tamam. Burası mıymış? Ya yukarı çıkmıyor mu? He? İnsanlar burada var burada. Hı. Dikkat et sen yavaş yavaş gel, ben bakıyorum. Ben bir bakayım geleyim istersen, sen bekle. Tamam, kendimi riske atıyorum. Çünkü şimdi gözlüğümü çıkarıyorum. Sen burada bekle. Tepeye çıkacağım. Dur bekle. Ha.
Şimdi şey olur bak.
Dur bir çıkayım geleyim. Bekle sen, geliyorum ben. Hem video çekerek hem de bir şey çekmek. Tahtadan burası. Şimdi karımı aşağıda bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Buradan bakayım çıkabileceğim mi? Bakayım. Çıkabilirim. Hala çıkıyor. Bakalım. Çıkalım biraz daha. Çöp atmışlar. Tepeye geldim. Hadi bakalım. Tepeye geldik. Evet. Çok sıcak. Tepedeyim arkadaşlar. Karım aşağıda kaldı. Artık ona video izleteceğim. Başka çaresi yok. Bakın. Evet. Burası böyle. Çok güzel. Çok susadım. Evet. Bakın size şimdi dünyanın en güzel harika bir şey göstereceğim. Bakın. Dünyada tek. Kimsenin yapamadığını yapmış. Hiçbir yerde olmayan bir cesaret. Kan. Kolay değil arkadaşlar. Buralara böyle almak kolay değil. Hadi aldınız diyelim. Mustafa Kemal Atatürk gibi savunmak gibi bir destanımız var bizim. Merak etmeyin. O yüzden şimdi aşağı doğru ineceğim. Aşağı ineceğim için video çekmeyeceğim. Bu video buraya kadar yeterli. O yüzden seviliyorsunuz. Şimdi karımın yanına gideyim, orada bir daha açarım.
Bir şey olmasın, ben gideyim bakayım dedi de. Gelmedi, şimdi ona bakacağım. Ona bir şey olmasın. Burası ne mesela? Genç arkadaşlara sesleniyorum. Elinizden geldiğince zayıflayın. Yoksa benim gibi olursunuz. Sonra yani şu olay bir ayda oldu yani. Anlamadım nasıl. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Böyle dik dik yerlerden geliyoruz. Bir manzaramız var. Anlatayım. Kocam benim burada bırakayım. Allah bismillah. Bakın şimdi size manzarayı göstereyim.
Kafamı vurdum ya. Evet arkadaşlar, kocamı buldum. Benim için meğersem gitmiş manzarayı. Manzarayın. Növrin.
Manzarayı yine kafama taşlar geldi.
Manzaranın. Yoruldum lan, konuşamıyorum.
Yukarısı riskli.
Nasıl riskli?
Yani çok şöyle bir merdivenler var.
İşte kocam bu yüzden beni düşünerekten gitti ama ben kocam gelmez merak gelmez diye yani zannettiğim için
<laughs> Çıkmak ister misin?
onu yok istemiyorum ya.
Emin misin?
Dur bir bakayım bir saniye. Bekle sen. Sen bekle. Ben şimdi senin yerine bakarım.
Oğlum ben zaten gittim geldim, ben niye bakayım?
Buradan bir çıkabiliyoruz. Bismillah, bismillah. Burası da böyleymiş şimdi.
Buradan devam ediyorsun karşıdan.
Gelmeyeceğim mi?
Geleceğim, sen çek kendini, ben çektim ya.
Bu tahta ne?
Hatta bir şey değil, aşağısı boş.
<gasps> Yemin et. Hadi gideriz.
Oradan gitme, oradan gitme, daha tehlikeli orası.
Niyeymiş? Hiç de bile. Asıl orası tehlikeli. Bakın. Biz seninle mağarada bir gün mü geçirsek, ne yapsak?
Yok oldu başka.
<laughs> Çok eğlenceli olmaz mı? Burası Ortahisar. Nevşehir Ortahisar.
<laughs> Ben zaten çektim onu, sen kendini çeksene. Ben beni bıraktığı yerlere gitmek istiyorum diye. Bak bakayım nerelere gitmişim diye.
Şimdi kocam beni... Ay.
Birileri geliyor.
Kocama kaleye kapat dedim, kapatmıyor.
Gel istersen geç. Burada bekleriz. Gel.
Geçeceğim tabii ki.
Geç,
Benim...
buyurun buyurun.
Ay teşekkürler.
Çık bakayım buradan.
Burada ne var?
Öyle bir şey yok. Çık bakayım.
Aha, bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ha, video çekerek nasıl çıkacaksın merak ediyorum. Hadi bakalım.
Ben çıkarım. Ben taşlara tutuna tutuna çıkarız biz. Ben bugüne bugün Trabzon kızıyım. Çıktım. Aa çok güzel. Bak şimdi size şöyle. Hani ne zannediyorsun la? Ama bak şimdi.
Senin başına bir şey gelmesin diye ben şey yapmıyorum.
Orada bir şey söyleyeceğim. Mesela orada çıktığımız yerlerde böyle şeyler var. İnsanlar nasıl çıkmış da bunları nasıl yapmış?
Ne bileyim hayatım. Her oturacağım.
Bileceksin. Her kuracağım. Allah.
Buradan çıkacağız. Hadi çık bakalım. Bundan sonra bir tane daha var. Ondan sonra 3 tane merdiven çıkabiliyor.
Vay.
Çektim sana çek yani.
Hocam.
Hı.
Ne haber?
İyi sana.
Yahu.
Heh.
Arkadaşlar bu merdiven niye böyle?
Burası daha kötü.
Burası o ilk geldiğimiz yerdeki gibi.
Aynen daha yok zaten. Bundan sonra bitti.
Ama benim adım Sevgi. Ben çıkarım. Ay ya da çıkamayabilirim. Dur şimdi. Beni biraz popomdan itikler misin? Heh. İşte arkadaşlar. Hayat müşterektir. Sen buraya nasıl çıktın ya? Uy. Ah, ay elim yanıyor. Ah ah. Ay ay her yer yanıyor. Oy. Ve zirve tek kişiliktir arkadaşlar.
Hayır, iki kişiliktir.
Hayır yani bir çift kişiliktir.
Evet.
Yani biz zirvedeyiz.
Hadi.
Gel buraya. Ya gel ya. 1, 2, 3.
Hadi hadi.
Zirvedeyiz. Ne oluyor ya?
Ya Allah'ım kendimi...
Evet, nasıldı? Karım beni almaya gelmiş ya. Yarı yolda karşılaştık onunla. O da video çekmiş.
Ya.
<laughs> Ama videosu çok komik. Gıdığı madığı çıkmış böyle. <laughs> Çok komikti. Ben dedim ki karımı riske atmak istemiyorum. Kendimi riske atayım dedim. Sonra baktım yarı yolda o da gelmiş. <laughs> Neyse onu da gösterdim. Ona da fotoğraf çekildik.
Aynen.
Sonra aşağı indik.
Çıkılmada buraya gelecekseniz eğer korkacak bir şey yok yani.
Aynen.
Çıkabilirsiniz gayet de.
Buradan aşağıdan gelmiştik şuradan. Buradan düz yukarı aşağı böyle yürüyelim bakalım ne var burada da.
Aynen. Aynen.
Bugün zaten son günümüz yani. Bu daha son gezimiz.
Aynen.
Sor bakayım, suyu sor bakayım. Arkadaşlar 37 dereceymiş şu an. 37 derece görüyorsunuz. 37 derece olur mu ya? Oğlum yanıyoruz lan. Çok fena arkadaş, çok fena.
Oy.
Biraz dolaşalım da etrafta ne varmış.
Bu kilo bize fazla.
Değil mi?
Aynen. İkimizden toplam bir 50 kilo gitmesi lazım.
Oha. Olabilir aslında, neden olmasın. Ama bakalım biraz daha ne varmış şurada bir araştıralım. Son gün zaten. Bakayım saat kaçmış ya. Saat kaç kız? Ne saatte bakma, ben şimdi bakarım.
Şurada ben var ya belki de önceki hayatımda böyle yerlerde yaşıyorum.
Baksana hep çatlamış ha.